Bu lastiği bana kardeşim gösterdi ama ben yapamadım. Ben yapayım da sen çek dedi. Şimdi o lastiği kardeşim yapıyor. Önce ilmekleri attı. Sonra dönüşte bir sıra bir düz, bir ters bir düz lastik örecek. Önce ilk sırayı bir ters bir düz lastik örecek. Bu iki yönlü lastik. İki tane rengi olacak bunun, hem önünde hem arkasında çok güzel bir lastik. Ben size örülmüşünü göstereceğim. Öreceğimiz lastik bu. Ben eşime kazak örüyorum bununla. Lastiğini ama kardeşim yaptı. Bakın bu çift taraflı bir lastik. Arkası böyle. Önü böyle. Bunun kaşkolu da çok güzel olur. Şimdi bu lastiğin yapılışını göstereceğiz. Şimdi ikinci sıra. Bir düz, bir ters, örmeden aldık, üstten geçirdik, bir ters. O örmeden aldığımız ilmekler ne? Düz mü?
Düz.
Düz ilmekleri örmeden aldık, üstten doladık, bir ters. Düz ilmekleri örmeden alıyoruz, üstten doluyoruz. İpimiz hep önde. Evet. Bir ters. İpimiz hep önde bu arada. Kahverengiden düz olan ilmekleri örmeden alıyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördük, çıktık. Şimdi arka sırada kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İpimizi arkaya geçirdik. Düz ilmeğimizi aldık. Üstten ördük. Düz ilmeğimizi ördük. İpimizi öne geçirdik. Ters ilmeğimizi örmeden aldık. İpimiz öndeyken düz ilmeğimizi ördük. Evet, ipimizi öne geçirdik. Ters ilmeğimizi aldık. İpimizi öndeyken düz ilmeğimizi ördük. Bir dakika. Şimdi burada ipimizi öne geçirdik. Bakın arkadan arttığımız için ters ilmeğimiz bir pembe bir kahverengi iki tane olmuştu. Şimdi bu şekilde düzü örerken orası 3 kat oldu. 1, 2, 3 kat oldu. Örmeden aldık. İpimiz öndeyken düz ilmeğimizi ördük. İpimizi öne geçirdik. Ters ilmeğimizi örmeden aldık. Evet, şimdi ipimiz öndeyken düz ilmeğimizi ördük. Tekrar ipimizi öne geçireceğiz.
Kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi renk değiştiriyoruz. Tekrar kahverengiye geçtik. Birinci ilmeğimizi ördük. Orası kenar ilmeğimizdi. Ters ilmeği orası. Ters olan ilmeğimizi de ördük. Örmüyoruz.
Örmüyoruz.
Örmedik.
Düzü öreceğiz.
Düzü ördük. Dolayarak aldık. Öne geçirdik. Tersi örmeden aldık. Düzü, evet. Şimdi de o pembelerin üzeri dolanmaya başladı. Biraz daha yavaş yapar mısın? Bu tersi aldık. Şimdi düzde kaç tane ip var orada? 3 tane mi?
3 ilmek artı 2 tane pembe.
Bir kahverengi, 2 tane pembe ilmek var. Doladığımız ilmekler. Tamam.
Evet.
Şimdi dolayarak örüyoruz. İpliğimiz yine öne geçiriyoruz. Tersleri örmeden alıyoruz. Düzleri örüyoruz. Öne geçirdik. Tersi örmeden aldık. Düzleri ördük. Bir ters örmeden aldık. Evet, şimdi kenar ilmeğimizi de ördük. Şimdi ne oldu? Bizim pembelerin üzerine kahverengi dolanmış oldu. Kenar ilmeğimizi aldık. Ters olarak
Düzü örmeden alıyoruz.
düzü örmeden aldık.
Doladık.
Doladık. Tersi ördük. Şimdi düzü örmeden aldık.
Doladık.
Doladık. Tersi ördük. Düzü aldık, doladık, tersi ördük. Bana en kolay bu sırası geliyor. Evet, tekrar. İki ilmek olanları örmeden alıyoruz. Onu bu sıramızda 3 tane yapıyoruz. Tekrar bu sırada renk değiştirdik. Kenar ilmeğimizi ördük. Burada 1, 2, 3. Onu ters olarak ördük. Bu sıra ters sırası. Düzümüzü örmeden aldık. İpimizi arkadan dolaştırdık. Evet, o tersleri ördük. İpimizi dolaştırdık. Düz örgüyü örmeden alıyoruz bu sırada. Tersimizi ördük. Onlar tersler 3 tane dolayarak 3 ilmek olmuşlardı. O 3 ilmeği de alıyoruz. Düzü örmüyoruz. Dolaştırıyoruz. Üstünden atıyoruz. Şimdi tersleri ördük.
Evet. Şimdi böyle bakarken ben <laughs> diyorum ki neden yapamadım bunu? Ama benim süveterimdeki lastiği de kardeşim ördü çünkü. O yüzden yapamamışımdır. Yapıldıktan sonra çok güzel. Ben bunun kaş kolunun çok şık olacağını düşünüyorum. Bakın çıktı. Arkası nasıl? Arkası da çok güzel çıktı. Tamam, hadi bir sırada gidelim. Kenar ilmeğimizi aldık. Orada neyimiz var? Düz örgüyü örmeden alıyoruz mu?
Düzü örüyoruz.
Ördük, ördük. Tamam. Öne geçirdik. Tersi örmeden aldık. Dolaştırarak düzü ördük. İpimi öne geçirdim. Tersleri örmeden aldım. Dolaştırdım. Düzü ördüm. Öne geçirdim. Evet. Kahverengiyle pembe de yakıştı. Bunu yapacağımız zaman eğer üstünü 4,5'la yapacaksak, örneği ne olursa olsun bu lastiğini bir numara şiş, bir numara <laughs> ince şişle yapmamız gerekiyor diyemedim. Bu sırada tersleri örmeden alıyoruz. Düzleri öreceğiz. 3 tane oldular onlar. Evet, böyle geçiriyoruz. Düzleri örüyoruz. Bu arada da tersin üzeri dolanmış oluyor. Geldik. Evet. Tersleri örmeden alıyoruz. İpimizi öne geçirdik. Ters ilmeğimizi aldık. İpimiz öndeyken düz ilmeğimizi örüyoruz. Böylece tersin üzerine atmış oluyor. Böyle çekmek de zormuş. Ama bunu tamamen ben çok videolarımda hep çok doğal olduğum için bunu da tamamen sizin hoşgörünüze sığınarak yapıyorum. Çünkü bu lastiği size göstermek istemiştim. Zaten bu kardeşimin böyle iki şişli pratiğini aldığı bir örgüydü. Biraz örsün birkaç sıra. Ondan sonra burada yine kahverengi örüyoruz değil mi? Evet. Tamam. Evet, şimdi düzleri örmeden alıyoruz. Doladık, tersi ördük. Düzü örmedik. İpimizi arkaya mı geçirdik? Yok, geçirmedik.
Geçirmedik.
İpimiz hep önde.
Burada hep önden çalışıyoruz.
Ay, eline sağlık, çok güzel oldu. Birkaç sıra örsün. Ondan sonra ben size lastiğin duruşunu göstereceğim. Evet. Şimdi bakın. Birkaç sıra ördü. Bu benim süveterimin örgüsü. Bu da bugün size gösterdiğimiz, bakın bunun arkası da çok güzel. Süveterin arkasını da çevireyim. İki taraflı lastik. İki tarafı da renkli ve değişik. Yumuşacık. Selanik tekniğinde bir şey. Çok da güzel oldu. Belki videoda anlatabilmişizdir. <laughs> Ben bu videoya bakarak yapacağım. Çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de, kanalıma abone olduğunuz için de. Rengarenk, sıcacık günleriniz olsun.